Selahaddin Eyyubi. Bu ismi duyunca aklımıza hemen o efsanevi komutan geliyor, değil mi? Kudüs'ü fetheden, Haçlılara karşı duran o büyük sultan. Tarihin en bilinen figürlerinden biri. Ama ya size bu kahraman hakkında bildiğimiz en temel şeylerden birinin, yani kökeninin aslında büyük bir yanlış anlaşılma olabileceğini söylesem? İşte bu anlatıda tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Gelin hep birlikte Selahaddin'in kimliğinin ardındaki bu tarihi gizemi adeta bir dedektif gibi kaynakların izini sürerek çözelim. Bakalım bu yolculuğun sonunda bizi ne bekliyor?
Evet, karşımızda duran şey tam anlamıyla tarihi bir bulmaca. Bir yanda herkesin kabul ettiği bir gerçek var, diğer yanda ise bu gerçeğe meydan okuyan bir sürü kanıt. Şimdi adım adım bu bulmacanın parçalarını birleştireceğiz. Hadi başlayalım.
Açın herhangi bir tarih kitabını, internette bir arama yapın, karşınıza çıkacak bilgi nettir. Selahaddin Eyyubi, Kürt kökenli bir komutandır. Bu neredeyse sorgulanmayan, genel kabul görmüş bir bilgi. Peki, bu kadar emin olmamızı sağlayan şey ne? Bu bilginin kaynağı ne kadar sağlam? Şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Bu kadar yaygın olan, bu kadar kesin kabul edilen bu bilginin kökenine ineceğiz ve sizi şaşırtacak olan şey şu ki, tüm bu devasa inanış aslında tek bir tarihi metne, tek bir cümleye dayanıyor. İşte her şeyin başladığı yer tam olarak burası. on birinci yüzyıldan kalma bir Ermeni kroniğinde geçen bu ifade, Selahaddin'in kökenini kurt olarak tanımlıyor. Tarihçilerin çoğu bu kelimeyi alıp etnik bir kimlik olarak yorumlamış ve konu kapanmış. Öyle mi gerçekten? Pek sayılmaz.
İşte bütün hikayenin yön değiştirdiği, filmin koptuğu nokta bu. Ya o tek bir kelime, kurt kelimesi, yüzyıllardır sandığımız anlama gelmiyorsa? Düşünsenize, küçücük bir dil bilimsel detay, bütün bir tarihi anlatıyı yerle bir edebilir mi?
Şimdi bu bulmacanın anahtarını sunan o alternatif yoruma geliyoruz. Kaynak materyalin merkezindeki iddia şu: kurt kelimesi bir etnik kökeni değil, bambaşka bir şeyi, bir sıfatı ifade ediyor olabilir. İddia gerçekten çok çarpıcı. Kaynak diyor ki, kronikteki kurt kelimesi aslında kurt anlamına geliyor. Yani bu Selahaddin'in etnik kökeniyle ilgili bir bilgi değil. Onun savaş meydanındaki acımasızlığına, düşmanlarını bir kurt gibi avlayan taktiklerine yapılan bir gönderme. Sadece bir lakap yani. İşte tablo bu kadar net. Sol tarafta hepimizin bildiği geleneksel yorum var. Kurt eşittir etnik kimlik, yani Kürt. Sağ tarafta ise bu yeni ve oldukça radikal iddia duruyor. Kurt eşittir bir lakap, yani kurt ya da tiran.
Bu kurt teorisini güçlendiren çok ilginç bir detay daha var. Bu lakap sadece Selahaddin'e özel değilmiş. Kaynaklara göre Türk olduğu kesin olarak bilinen Kutbettin gibi başka komutanlara da Le Loup yani kurtlar deniyormuş. Fark ettiniz mi? Burada bir örüntü var. Bu da kelimenin etnik bir kökenden çok belirli bir savaşçı tipini tanımladığını düşündürüyor.
Tamam, madem ki her şeyi başlatan o tek kelime bu kadar şüpheli, peki madalyonun öbür yüzünde ne var? Hadi şimdi de Selahaddin'in Türk kökenli olabileceğine işaret eden diğer kaynaklara, yani karşı kanıtlara bakalım. İşte size çok net bir kanıt. Hem de Avrupalı bir kaynaktan, bin yüz doksan iki yılından. Geofridus, Selahaddin'den bahsederken açıkça Türklerin Prensi Selahaddin ifadesini kullanıyor. Düşünsenize, bu ona karşı savaşanların, yani onu en yakından tanıması gerekenlerin gözündeki kimliği. Ve bu tek bir örnek de değil. Bakın, bir başka büyük güç, İngilizler. Kendi resmi kraliyet kayıtlarında ondan Türk Selahaddin diye bahsediyorlar. Bu da demek oluyor ki Haçlı dünyasında genel kanı bu yöndeydi. Kanıtlar adeta yağıyor. Bakın, on altıncı yüzyıl Fransız metinleri, ünlü düşünür Voltaire, hatta bin yüz seksen sekizdeki Paris Konseyi'nin resmi kararları hepsi ama hepsi onu istisnasız bir şekilde Türk Selahaddin ya da Türklerin kralı olarak tanımlıyor. Farklı yüzyıllardan, farklı ülkelerden bu kadar çok kaynağın aynı noktada birleşmesi inanılmaz değil mi? Bir de aileden gelen bir ipucu var. Hem Selahaddin'in hem de kardeşi Tuğtekin'in kullandığı bir ünvan, Atabek. Bu o dönemde rastgele kullanılan bir kelime değil. Atabek ünvanı özellikle Türk soylularına ve yöneticilerine verilen, onların Türk yönetici sınıfına mensup olduğunu gösteren bir nevi kimlik kartı gibiydi. Ve şimdi bence bulmacanın en kilit, en kişisel parçasına geldik. Bütün bu unvanları ve kayıtları bir kenara bırakın. Bir insanın kimliği hakkında en net bilgiyi ne verir? Tabii ki konuştuğu dil, ana dili.
Bu belki de elimizdeki en güçlü kanıt. Çünkü bu bir yorum değil, bir görgü tanıklığı. Selahaddin'le aynı dönemde yaşayan tarihçi İbn Munkis, Selahaddin'i bir komutanıyla özel bir sohbet ederken görüyor ve ne duyduğunu bizzat günlüğüne not ediyor. İkisi de Türkçe konuşuyordu. Adeta olay yerinden canlı bir rapor gibi.
İşte bu soru geleneksel anlatının tam kalbine saplanan bir ok gibi. Bir insan en güvendiği komutanıyla, en özel anında neden ana dilinde değil de başka bir dilde konuşsun ki? Eğer iddia edildiği gibi Kürt kökenli olsaydı neden Türkçe konuşmayı tercih etsin? Bu gerçekten de cevaplanması gereken çok önemli bir soru. Peki tüm bu kanıtları masaya yatırdığımızda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Sanırım artık Selahaddin'in kimliğine dair o kesin ve net bildiğimizi sandığımız şeyleri yeniden gözden geçirme zamanı geldi de geçiyor bile.
Hadi hızlıca bir özet yapalım. Bir yanda her şeyi başlatan o tek ve anlamı şüpheli kurt kelimesi var. Diğer yanda ise ne var? Onu Türk olarak tanımlayan onlarca Avrupa kaynağı, ailesinin taşıdığı Atabek gibi bariz Türk ünvanları ve en önemlisi Türkçe konuştuğuna dair birinci elden tanıklık. Terazi geleneksel görüşün aksi yönünde oldukça ağır basıyor gibi görünüyor.
Peki bütün bu karmaşa nereden çıkmış olabilir? Cevap aslında çok basit. Kulaktan dolma bilgi ve yanlış anlama. Düşünsenize, bölgenin dillerini bilmeyen bir Ermeni ya da Avrupalı yazar kurt gibi bir lakap duyuyor. Kulağına geldiği gibi kendi alfabesinde benzediği şekilde kurd olarak yazıyor. Yüzyıllar sonra ise bu fonetik benzerlik etnik bir kimliğe dönüşüyor.
Ve işte Selahaddin'in bu ilginç hikayesi bizi çok daha derin bir soruya getiriyor. Tarih dediğimiz şey sadece yaşanmış olayların bir kaydı mıdır, yoksa o olayları anlatanların seçtiği, bazen de yanlış anladığı kelimelerle yeniden ve yeniden yazılan bir hikaye midir? Belki de gerçek, kelimelerin gölgesinde bir yerlerde saklıdır, kim bilir.